Güç ve elektriksel enerji. Elektriksel güç nedir? Elektriksel güç birim zamanda harcanan ya da üretilen enerjidir. Sembolü P, birimi watt. Burada formülümüz var. Güç formülleri Ohm kanunu ile birlikte burada formüller var. Elektriksel enerji nedir? Elektriksel enerji güç ile zamanın çarpımıdır. Sembolü E, birimi Joule. Formülümüz var. Enerji birimleri ve dönüşüm. Burada dönüşümlerimiz yazıyor. Nasıl hesaplandığı. 100 wattlık bir ampul 5 saat çalışırsa ne kadar enerji harcar? 100 çarpı 5 yaparız. 500 watt çıkar. Bunu da kilovata çevirdiğimiz zaman 0.5 kilowatt. Günlük hayattan örnekler. Elektrikli su ısıtıcısı 2000 watt güç üretir. Ampul 60 watt, televizyon 150 watt. Faturadaki kilowatt değeri toplam enerji tüketimini gösterir. Sonuç: güç anlık enerji tüketim hızıdır. Enerji toplam tüketilen elektrik miktarıdır. Bu kavramlar elektrik cihazlarının tasarımı ve kullanımı için önemlidir.